gerçekleştirecek. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Türkiye tabii bu çalışmalara belki biraz geç başladı ama çok önemli yol aldı. Katmanlı hava savunma sisteminin parçası dediğimiz ise işte çok yakın hava savunma, yakın hava savunma orta ve uzun menzilde hava savunma sistemlerinde önemli çalışmalar, projeler yürütüldü. Bir kısmı tamamlandı, yeni projeler açıldı. Tabii bir yandan da yine esasında hava savunma sisteminin parçası hava hava füzeleri olarak da yürütülen projeler var. Biz TÜBİTAK SAGE olarak hava hava füzeleri projelerinde işte önemli yol aldık. Proje tamamlanma aşamasına geldi. Bir yandan yeni versiyonları, ramjetli versiyonlarla ilgili çalışmalara başladık. Ama bir yandan da katmanlı hava savunma sistemi dediğimiz işte siper projesinde iş ortaklığının bir parçası olarak çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, Tabii e, hava hava füzeleri e, çok yüksek teknoloji içeren özel e, füzeler. Dünyada da işte birçok e, örneği var. İşte AIM-120, AIM-9X'lerin NASAMS'lara e, döndüğü gibi, işte Python'ların e, Spyder'a e, döndüğü gibi. Yine e, Mika'ların, e, IRST'lerin e, bunlar hep hava hava füzelerinden e, karadan veya gemiden atılan e, katmanlı hava savunma sisteminin parçası halindeki füzelere dönüşüyor. Dolayısıyla aynı yoldan Türkiye'nin de yürümesi gerekiyor. Biz hava hava füzelerimiz proje zaten devam ediyor. Uçaklarımızı kendi füzelerimizle donatırken bu füzelerin karadan atılan versiyonları, gemiden atılan versiyonlarını çalışarak işte gemi yakın hava savunma sistemlerine yönelik ve yine karadan noktasal hava savunma sistemlerine yönelik kabiliyet kazanımını sağlayacağız. Bu yönde çalışmalar yürütüyoruz. Projelendirilenler var. Kendi iç projemiz olarak yürüttüklerimiz var. Ama kısa ve orta vadede birçok bilinen yeni ürünlerin dışında bilinen ürünlerin dışında yeni ürünleri de ortaya çıkarmış olacağımızı düşünüyorum. Tabii hava hava filesi olarak bizim envanterimizde yurt dışından aldığımız işte Amerika'dan aldığımız eğim 120, eğim 9x'ler ve onların çeşitli varyantları vardı. Biz kendi hava havava füzelerimizi yaparak her şeyle yazılımından donanımına her şeyini bildiğimiz füzelere sahip olacağız. Bu proje e, tabi e, uzun yıllardır devam ediyordu ama artık son aşamaya geldi. Çok sayıda test var yani bu tip projeleri tek bir test atışıyla tamamlamıyorsunuz. Çok fazla sayıda test yapmanız gerekiyor. Bu yer testlerinden başladı. Şu an uçaktan atılan gerçek testlerle devam ediyor. Ama önemli aşama kaydedildi. Projenin artık son safhası diyoruz ki bir yandan da seri üretimle ilgili de çünkü çalışmalar, analizler yapıyoruz. Bu projede artık son safhadayız. Yani Bozdoğan, Gökdoğan çok olumlu bir noktada. Müzik